Arkadaşlar merhaba. Dün yancı kodçu olmayı konuşmuştuk. Yani bu podcast onun biraz devamı gibi olacak. Yancı kodçu deyince ilk akla gelen neydi? İşte bir tane rockstar developer var. Projelerin, ödevlerin içinden güzel bir şekilde çıkabiliyor. Ve etrafında bundan geçinen, çok da iş yapmayan, yapar gibi görünen tipleri konuşmuştuk. Bugün Rockstar Hüseyin'i konuşacağız. Yani sorumluluk alan, gerçekten taşın altına tek başına elini sokan karakteri konuşacağız. Burada da çünkü ciddi bir tehlike var. Şimdi dünkü konunun özeti neydi? O şekilde asalak yaşamaya alışırsanız kariyerinizin ilerisinde problem yaşarsınız şeklindeydi. Tam tersi Hüseyin'de de böyle bir alışkanlık oluşursa ciddi bir problem yaşanabilir. Bugün bunu konuşacağız. Arkadaşlar takım halinde iş yapıyoruz. Bunu hep belirtiyorum ben. Takım halinde iş yapmak demek yeri geldiği zaman fazla sorumluluk almak şeklinde olabilir. Elbette bir projeye adı konulmadan da lead edebilen böyle rockstar, rock yıldızı tipler olabiliyor. Her projede bir şekilde bir iki tane böyle sivrilen kişi olur. Bu ödev de olsa aynı, çok büyük projelerde de olsa aynı. Çok böyle konuşulan arkadaşlar olur. Şimdi bu böyle bir profilseniz hakikaten hani olabilir, kanalda bizim farklı yeteneklerde, farklı sorumluluklarda birçok arkadaşımız dinliyor, ediyor. Böyle bir profilseniz arkadaşlar, burada da belli noktalarda öz disiplininizle kendinizi belli frenlere şey yapmanız gerekli. Yani bir kapsam çizerek sorumluluğunuzun da bir sınırı olduğunu önce kendinize anlatmanız lazım. Çünkü özellikle genç yaşlarda böyle bir karakter kendini fazla adayabiliyor. Şimdi üniversitede ödev yaparken Cilve Hanım geliyor sana, işte ya Hüseyin şunu yapar mısın diyor. Tamam, sen de o gazla Allah Allah deyip yardırıyorsun, yapıyorsun. Bir yapıyorsun, iki yapıyorsun. Artık projelerin rockstarısın değil mi? Ödevlerde aynı, projelerde aynı. Bitirme projesini de böyle şekilde yapıyorsun, ediyorsun. Ve farkında olmadan şöyle bir noktaya gidiyor konu. Bir, erken kendini tüketme tehlikesi yaşamaya başlıyorsun. Bu ne demek? Öğrenciyken 22-23 yaşlarında çok böyle problem etmezsin böyle şeyleri ama aynı tempoda sürekli en çok sorumlu olan kişi sensen ve bu sorumluluk %80, %70 durumlarında falansa 35-40 yaşına geldiğin zaman dostum erken bitirebilirsin kendini. Yani hakikaten bazı kişilerde biz bunu görüyoruz. Hem meslekten erken soğuma durumları olabiliyor, hem iş kalitesi düşüyor. Bir yerde artık o şeyi erken, yani lastikleri erken bitirmek olayı vardır ya araba yarışlarında. O lastikleri erken bitirmiş oluyorsun. Burada o dengeyi biraz senin koruman lazım. Yani projeye lead etmekte, hatta yerine göre rockstar olmakta problem yok ama bir noktada durup ya bu çevremdeki insanlar da ne yapıyor, ne ediyor, ben neden bu kadar işte tek başıma uğraşıyorum, ediyorum sorusunu da Egodan ziyade kendi performansı için sorman lazım arkadaşım. Yani işin ego boyutu ayrı bir şey. Yani o işte o çalıştı, ben yattım, bilmem ne oldu, şöyle oldu, böyle oldu kısmı çok başka bir konu. O kenarda dursun. Burada bahsettiğim konu işin performans erken bitmesiyle ilgili bir durum. Anlatabildim mi? Buraya bir kenara koyun. Şimdi ikinci bir konuda birlikte iş yapabilme yeteneklerini kaybetmeye başlarsınız böyle durumlarda. Şimdi gelen işi hemen patırkütür sen yapıyorsun. Geleni yapıyorsun, geleni yapıyorsun. Herkes mutlu. Ödevden 100 aldın. Projen çok beğenildi. Öyle oldu, böyle oldu. Hüseyin kralsın, Hüseyin şöylesin, Hüseyin böylesin. Ama ne oldu? Belki işte 1-2 sene sonra, 5-6 sene sonra her şeyi Hüseyin yapıyor. Ve Hüseyin'in birlikte iş yapabilme yetenekleri de köreldi. Bu nasıl bir şey? İletişim zayıflamaya başlıyor arkadaşlar. Birine iş paslamak, birine birlikte iş yapmak, birine iş yaptırabilmek de ayrı bir meziyet. Bununla ilgili körelmeler olduğu zaman da sen öyle bir noktaya gidiyorsun ki her şeyi tek başına standalone yapan adam oluyorsun. Ve böyle bir adam aslında piyasada aranan adam değil. Piyasada aranan adam birlikte iş yapabilme becerisine sahip adam. Hani iş ilanlarında böyle hep görüp beğenmediğimiz bir ifade vardır ya, takım çalışmasına yatkın diye bir tabir var. Bunun iki boyutu var. Hem parazit olmayacaksın, öyle asalak yaşayan bir tip olmayacaksın. Hem de hani çok yetenekli de olsan, en yetenekli sen olsan biraz işleri birlikte diğer insanlarla da yapmayı bileceksin. İşte takım lideri dediğimiz kişi mesela her şeyi yine tek başına yapan adam değil. Doğru kişilere doğru işleri atayan, doğru kaynak yöneten, birlikte iş yapabilme konusu, collaboration dediğimiz konu. Bu konuda da yani biraz kendini yetiştirmek ayrı bir şey Hüseyin olmaktan. Anlatabildim mi? Çok uzatmaya gerek yok arkadaşlar. İster hani %10 katkıda yapan kafada olun, ister %90 katkıda yapan kafada olun. Mutlaka ikinizin de bir dengeye doğru yaklaşmanız gerekli. Sen o %10'u %30'lara, %40'lara çıkarman lazım. Sen de o %90'lardan 60'lara, 55'lere kadar düşmen lazım. Evet, belki hepimizin farklı yaratılışları var. Bazı arkadaşlar biraz daha yetenekli oluyor, öyle oluyor, böyle oluyor ama bunların hepsi bir öz disiplinle bir şekilde uygun bir takım çalışmasına devam edecek şekilde geliştirilmeli. Küçük yaşlarda, 20'li yaşlarda pek bunları algılamayacaksınız ama 35'e 40'a geldiğiniz zaman belli alışkanlıklar değişmediği için middle of nowhere durumlarınız olabilir. Yani Türkçesi ne oluyor? Ya ben artık ne yapıyorum burada gibi durumlara düşebilirsiniz. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere.